Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Soru okuyaraktan başlıyorum. Öyle A ve B R karenin alt kümelerini bulun ve bir x sıfır y sıfır R kare noktası bulun ki A birleşim B bağlantısız iken bu noktayı dahil ettiğiniz zaman kümeniz bağlantılı olsun diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. A kümemizi x virgül y eleman R karelerden seçelim. Buradaki y'lerimiz sıfırdan büyük kısım olsun. B dediğimiz kümeyi de şöyle seçelim. X virgül y eleman R karelerden oluşsun. Öyle ki y küçük sıfır şeklinde. Şimdi artık baktığınız zaman A birleşim B dediğiniz küme buranın hem üst parçası hem de alt parçasından oluşuyor. Sadece sıfırdan farkı gibi bir şey olacak. X virgül y eleman R karelerden oluşur. Öyle ki ne olacak buradan? Y büyük sıfır veya y küçük sıfır şeklinde. Tamam, bunu kümeyi çizersek nasıl olacak? Şimdi burası bizim koordinat eksenimiz. Şu üst parça bizim için A'ymış. Evet, bir de alt parçası var değil mi bunun? Burası da ne sizin için? Buradaki B kümesi. Ama bu iki kümede de şuralar böyle dahil değil. Buradan gördüğünüz üzere üstten bir açık olarak A'yı seçebilirim. Alttan da B'yi seçebilirim. A birleşim B'yi açıkta bırakacak şekilde iki açığım var. Yani şunu diyorum. A olarak U desem, A'ya U desem burası açık bir küme üst kısım olduğu için. B'yi de V açığı olarak alabilirim. Dolayısıyla şunları sağlatabilirim. Değil mi? A birleşim, burası daha doğrusu bizim için şöyle. A birleşim B kesişim U farklı boş. A birleşim B kesişim V de yine farklı boştan. Buradan baktığınız zaman aynı zamanda ne olduğunu biliyorum. Bunların birleşimi birbirlerine eşit aslında. A birleşim B alt, U birleşim V. Çünkü burası A birleşim B'nin her küme kendinin alt kümesi olduğundan sağlıyor. Buradan A kesişim U kesişim V dediğimiz kümede boş küme. Burası A birleşim B olacak. Burayı böyle yazalım. Buradan bağlantısız olduğunu görebiliyoruz. A birleşim B bağlantısız. Şimdi buraya ne eklemem gerekiyor? Orijini eklesem ne fark edecek? Yani şunu söylüyorum. Buradaki x sıfır y sıfır noktasını sıfır sıfır noktası olarak seçelim. Şu kümeye bakalım bu sefer. A birleşim B birleşim sıfır sıfır. Şimdi getirip şu noktayı eklemenin size ne faydası olacak? Şuradan rastgele bir nokta alsam. Şöyle buraya artık taşıyabiliyorum değil mi? Buradaki herhangi iki noktayı orijinden geçirdiğim sürece bağlayabiliyorum. O zaman burası sizin için ne olacak? Artık yol bağlantılı olmuş oldu. E, yol bağlantılı bir küme neydi? Bağlantılıydı. Dolayısıyla A birleşim B birleşim x sıfır sıfır e, bağlantılı bir kümedir diyebiliyoruz.